Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Pasha Fencer'de nasıl daha bir milyon güce kasacağız onu göstereceğim. Neredeyse depo dolmuş. Bakar mısınız şu depoya ya? Oto temizleme. Şuradan bakalım işimize yarayan var mı yok mu? O depomuz bayağı dolmuş. Bunların hepsini almamız lazım. Tamamlandı. Foto temizleme. Hepsini temizleyelim. Zaten bir işimize yarayan bir şey yok. Foto temizle, uygula. Evet arkadaşlar, nasıl güç kasacağımızı göstereceğim size. İlk başta arkadaşlar güç kasmak için, bir milyon güce ulaşmak için yapmamız gereken bu bosslardan kesmek. En basiti bu. En basiti bu. Şu botları, bossları bir keselim arkadaşlar. En basiti bu bossları kesmek. Evet. Bu boss'u kestik. Bu boss evvelallah. Bitti. Buradan hem X P'mizi aldık hem şeyimizi aldık. Buradan günlük. Günlük görevlerden yapmanız gereken dünya boss'u, kişisel boss. Ya da ölü diyarı. Ölü diyarına git diyelim ya. Bakın şuradan bakabilirsiniz bakın. Sizin bir tık üstünüzü kesmeye çalışın. Bir tık üstünüzü. Bir tık ama. Çok değil bu. Mesela ben bunu kesebilirim. Şimdi git diyelim. Onayla. Direkt buna gidiyorum ben. Direkt bunu kesmeye çalışacağım. iki yüz seksenli arkadaşlar. Evet, her boss kesmenizde gücünüz artacak. Bayağı artacak o da. Bir milyon güce rahatlıkla ulaşabileceksiniz. Evet, ilk başta hemen boss'umuzu keselim. Kanka kusura bakma, sana veremeyeceğim. Hemen şu boss'umuzu kesmeye başlayalım arkadaşlar. Şöyle bir şekilde kesiyoruz arkadaşlar. Ondan sonra efendime söyleyeyim size bir şöyle söyleyeyim efendim cins hayvan mesela dediğimiz gibi cins sayısı güç dediğimiz işimize yaramayan yani bir güç. İki ancak güçlü şeyimiz güçlensin. Hay-, hayvanın güçlensin biz de güçlenelim. Buradan satın hediyelerinizi almayı unutmayın. Ki zaten bize çıkmaz bir kere olsa. Bir kere de olsa çıkmaz zaten yani. Bize çıkmaz abi. yirmi D kesin. Puan vadesi. Puanımız dolmuş zaten bir işe yaramaz. Ben şöyle al. Kasa. Kalsın burada. Bu da çıkartalım hemen. Şöyle yaptık. Bir çantaya girelim arkadaşlar. Çanta.
Burada ne var ne yok. Arkada ne var ne yok. Arkadaşlar sürekli artı basma. Artı basma. Artı basma zaten artı basmaya da güzel bir etki olacak. Şunu arkadan bir kullanalım. Ondan sonra size nasıl diyeyim? Yani öyle V I P olmanıza falan bir gerek yok yani. V I P olmanıza bir gereksinim yok. Buradan bir dakika şunu bir düzelteyim ben hemen. Tamamdır. Şuradan arkadaşlar size şöyle diyeyim. Şunları sakın almayı unutmayın. Sakın unutmayın bakın. Mağaza. Neredeydi mağaza? Mağaza. Mağaza. Girdiniz oyun mağazası mesela. Oyun mağazasından ne alabilirsiniz? Şunun ikisini alın. İşe yarayacak. Hayvan gibi gücünü alacak. Alın ikisini. Şunun otuzunu alın. Şunu diğer ikisini alın. Tamam. Günlük bunu yapın arkadaşlar. Günlük hayvan. Gel gitme günlük hayvan. Günlük. İkisine yardım edin. İkisine yardım edin. Gördüğünüz gibi üç attı. üç hop üç attı. Seviyesi yükseldi. Zaten dört dereceye ulaşınca değişik bir hal alacak. Buradan boss'umuzu keselim hemen seri bir şekilde. Avantajlı eşyalarımızı alalım arkadaşlar. Günlük görev. Günlük görevleri sakın kaçırmayın. Özellikle kaçırmayın. Bu şekilde kaçırmayın. Aldık. Ondan sonra geçtiğini paylaşın arkadaşlar. Sonra arkadaşlar size nasıl diyeyim? Eritme. Ya şunu yapmayı sakın ihmal etmeyin. Altınız gider diye yapmayanlar var. Şunu güçlendirin abi. Güçlendirin. Ne kadar altınız varsa basın güçlendirin. Sonra günlükte mesela şunlar var. Geri al. Bakın geri getir. Bunları almayı unutmayın günlükte. Bakın direkt eksik. iki yüz yetmiş beş kırılma. iki yüz yetmiş, iki yüz yetmiş beş oldu. Bunları sakın almayı unutmayın arkadaşlar. Bir milyon güce ulaşmak için yapmanız gerekenler bayağı ya basit şeyler ya. Size ben anlatmama da gerek yok normalde de çok basit şeyler bunlar. Bunları rahatlıkla yapabilirsiniz. Bileklik, bileklik butonunu aldık. Altınımızı çekin. seksen iki altın. Seri bir şekilde kesmeye devam ediyoruz şu an. Nasıl tıklayalım? Gerek yok. Bilmem. Vesaire vesaire. Bunu zaten yapamıyoruz.
Evet arkadaşlar, bunu seri bir şekilde kesiyoruz şu an. Keserken benim bir iki dakika işim var. Hemen onu hallediyorum. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hemen hemen eşyalarımızı alalım. Onayla. Ha, bunu da yaptım arkadaşlar. Bunu da yaptım. Bakın. Sentez. Senteze girdiğimiz zaman eşyalar bunları yapın. Gelmeyin yani elimizde şu an yok. Şu var mesela. Yine aynı şekilde yapabiliriz. Bir bakalım mücevherde ne var ne yok. Yani mücevherleri yapın arkadaşlar. Mücevherler gene aynı şekilde seviyenizi yükseltecek. Yani V I P olmanıza gerek yok bunları yapmak için. Yani, yani V I P olmanıza yani gerek yok. Bakın bunu yapmayı unutmayın. Bin iki. Bin iki yapacağız. Şimdi bir dakika oyunun sesini kısalım arkadaşlar. Ayarlar. Oyunun sesini biraz kısalım ya. Oyunun sesini bir kısalım ya. Oyunun sesi bayağı yüksek. Evet arkadaşlar, buradan cin dökümü. Runik ayrıştırma. Bakın gelen runikleri ayrıştırın arkadaşlar. Tek tıkla hepsini ayrıştır. Hepsini ayrıştırdım. Şimdi mesela şuna veriyoruz bakın. Bu mesela vuruş. Hızlı yükselt diyelim. Bakın hızlı yükselt. Pat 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 pat. Çok seri bir şekilde yükseltti. Ve artı yedi bin iki yüz doksan iki güç verdi. Şu an bir milyon iki yüz elli dokuz bin gücümüz var. Arkadaşlar boss'u sürekli kesin. Boss'lara sürekli katılın arkadaşlar. Boss'lara katılmadığınız sürece gücünüz o kadar çok artmaz. Boss'ları sürekli yapmak zorundasınız. Size o kadar diyeyim. Boss'ları sürekli yapmak zorundasınız. Ben de pek önce yapmıyordum boss'lara, pek umursamıyordum ama boss'ları sürekli yapmak zorundasınız. Eğer S dört yüz yirmi iki sunucusundaysanız arkadaşlar, ben bir klan kurmayı düşünüyorum. Lonca kurmayı düşünüyorum. Beraber aynı loncada oynayabiliriz. Aynı loncada takılabiliriz arkadaşlar. Yani birkaç ya bir, e, şöyle çok yoğun bir istek gelirse yani yapacağım, kuracağım yani. Loncayı kuracağım arkadaşlar yani. Kur dediğiniz an kuracağım. Evet, bu şekilde devam ediyoruz. Boss'umuzu kesiyoruz. Ondan sonra size nasıl diyeyim, karakter mesela karakterde yapabileceğiniz şeyler var. Karakterinizi yükseltme vesaire vesaire, zaten gördüğünüz gibi. Kutsal ruh mesela, bunun şeyleri var. Mesela şunu kullanacağız. Hemen yükselt. Kanadımız yükseldi mesela. Zaten seviye kanadın gücü yükseldikçe şekli şuklu da değişiyor zaten.
Ondan sonra size ne söyleyeyim başka yükseltmek için? Günlük görevlerden ne yapmanız gerek? Yükseltmek için mesela ittifak görevlerini, haftalık görevlerini sürekli yapın. Güzel X P veriyor. Ölü diyarı biz daha yeni girdik zaten. Bölge boss, ona katılın. Sonra dünya boss'a katılın. Arena, arena bakın. Orada şey yaparken biz de burada arenadan hemen iki dakika bakın. Düşükleri hemen bir mücadele edeceğiz. Tak kestik. Tamam, onayla. Sıralama yüz yirmi dört. Biz yüz dokuzuz. yüz üç. Keselim şunu. Gördüğünüz gibi hem X P veriyor hem para veriyor. doksan sekiz kestik. Biz yerine yerleştik. Yani sıralamaya bakın arkadaşlar. Mesela doksan iki kestik. Biz yerine yerleştik. Sıralamaya genelde bakın, dikkat edin. Mesela gözünüz kesiyorsa kesin ama gözünüz kesmiyorsa kesmeyin yani. Bakın bunlar mesela güçlüler. Değiştir diyoruz. Yani sonra mesela bu doksan dört. Bunu kesemeyiz bence. Başarısız. Bakın yüksek keserseniz başarısız olursunuz. Mesela bunu keseriz. Kestik. Oldu. Mesela dört kere kaldı. Kestik. Yani X P veriyor, şey veriyor, altın veriyor. Yani bunu yapmayı unutmayın. Mesela boss keserken arenaya da katılın. Bunu kestik. Mesela yetmiş dokuzuncu sıraya yükseldik. Ondan sonra altmış dördü kesemeyiz, altmış beşi kesemeyiz, doksan üçü kesemeyiz. Değiştiriyoruz. Değişiyor. Gene yüksek geldi. Bir daha değiştir diyoruz. Gene değişiyor. Gene yüksek geldi. Bir daha değiştirelim. Abi düşük gelmiyor ya. Yenileceğiz galiba. Bir şey olmaz. Yapacak bir şey yok. bir milyon yüz yetmiş dört bin mi? Bunu kestik. Tamam. yetmiş dokuzuncu sıralamaya yükseldik. Onur mağazası var zaten gösterdiğim gibi buradan alırsınız arkadaşlar dediklerimi. Bunu kestik mesela. Bundan da X P aldık. Bundan da güzel bir X P aldık arkadaşlar. Şu an boss'umuzu halen kesiyoruz. Günlük görevlere bir bakalım. Bakın. Şunu verdi mesela aktif seviye bakın. Bunu da yükseltiyorsunuz. Buna da güç veriyor size. Buna da çok güzel güçler veriyor. Burayı zaten aldık. Geri al. Oo bakın. Bunu tamamlayın arkadaşlar. Yani bunu tamamlamak şart. Gördüğünüz gibi hepsini geri getir abi. Hepsini geri getir. Hepsini geri getir. Sikke yetersiz. Bakın bunu yapın arkadaşlar. Geri getir dediniz. Seviye aldınız. Gücünüz yükseldi bakın. Geri getir dediniz. Ya altını geri fazlasıyla veriyor zaten size. Yani altın yönünden bir sıkıntı yaşamayın. Buna tıkladık. Bu da geldi.
Bakın burası size hem fazladan altın veriyor hem X veriyor. X verdiği sürece de zaten güzel bir seviye alıyorsunuz. Toz vesaire vesaire. Bakın gene seviye atladım. iki yüz yetmiş beştim en son. Bunu yaptım mesela. X bilgisi vesaire vesaire. iki yüz yetmiş beştim en son. Bunları alınca bakacağım kaç olduk. Bunları aldık. iki yüz yetmiş sekiz olduk. üç seviye birden verdi bakın arkadaşlar. üç seviye verdi ve gücümüz yükseldi. bir milyon iki yüz altmış iki bin yüz elli bir oldu. Buradan hızlı bir şekilde keselim arkadaşlar boss'u. Zaten canı fazla bir şey kalmadı. Evet arkadaşlar, dediğim gibi beraber oynamak isterseniz eee, S dört yüz yirmi ikide bir lonca kurmayı kendime ait bir lonca. Gördüğünüz gibi boss'tan topladıklarımızı işimize yarayan giyebileceğimiz kıyafet varsa giyeriz. İşimize yarayan giyebileceğimiz bir şey yok. Ondan sonra baktık karaktere mesela. Bakın burada kanada falan şey veriyor. Kanat için bakın gördüğünüz gibi pat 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 güç geldi bakın. Kutsal ruh mesela bu da geldi bakın. Gücümüzü yükseltiyoruz mesela şu an. Kutsal ruhu da yükselttik. Ondan sonra binek hayvan. Gördüğünüz gibi bunu da hemen yükseltiyoruz. Şunlara basıyoruz. Bakın artı on bin. Gördüğünüz gibi bu da yükseldi. Başka ne kaldı? bir milyon iki yüz seksen, bir milyon iki yüz seksen beş bin oldu. Bakın şöyle eritmeye bakalım. Bakın şuradan mücevher. Mücevher mesela taşı yükselt. Mücevheri yükselttik. Güç verdi. Eritme. Eritmede basın abi. Parayı basın. Gücünü yükseltin. Parayı basın, gücü yükseltin. Cin dökümüne girdik arkadaşlar. Buradan aynı şekilde hızlı yükselt. Evet arkadaşlar, dediklerim bunlar. Daha sonra aklıma gelen olursa tekrar videoyu çekerim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.